Canlarım, hepinize merhaba. Angel'ın kanalına hoş geldiniz. Çekirdek ailem, Noel'im, Alex'im ve benden hepinize sevgiler, selamlar, saygılar. Ay nasılsınız bir tanelerim? Dışarıdayım yine. Gördüğünüz gibi. Elektrik faturasını yatırmak için çıktım. Ay çok da severim ya. Bilirsiniz. Oh. Hastayım zaten. Ya dün gece sol tarafım böbrek beni, ay aman aman ya. O neydi öyle? Çok fena sancım vardı canlarım. Şu an biraz daha iyiyim ama boğazım düzeldi. Boğazımda bir şey yok da. Annem geldi çocuklarımın yanına. Çünkü hala gürültü devam ediyor ve ben uykusuzum. O yüzden hastalandım zaten. Uykusuzluk mahvetti. Şimdi ben önceden de geç kalkıyordum ama yatıyordum ama uyuyordum yani. Şimdi bunların gürültüsü yüzünden çok keyfi tadilat yaptılar. Buna kızıyorum. Umarım en yakın zamanda biter. Yöneticimiz biteceğini söylüyor ama umarım biter çünkü ben artık iyice sinirlenmeye başladım. Ay. Şimdi fatura merkezi olan arkadaşımın yanına gidiyorum. Onu halledeceğim. Oradan da eve geçerim. Ay. Halsizlik var canlarım biraz. Ama yine çabuk toparlıyorum yani. Ay çok güzel şeyler var orada. Yılbaşı süsleri vardı, ona gözüm takıldı. Oh. Ay şuradan da çok sıra oluyor ya. Şurada Halktan'dan bir şey almam lazım da. Çok sıra oluyor canlarım kasada. Hemen bakayım, tekrar döneyim size, olur mu? Canlarım merhaba tekrar. Ay benim canım alışveriş merkezimin önündeyiz. Oh. Bir şeyler. Girdim şeye, Halktan'a. Kış çayı aldım, rezene aldım. Ceviz aldım. Ay. Rezene bazen faydalı oluyor ağrılara falan canlarım. Yeşil çay aldım. Çok uygun ya, çok güzel böyle. Bakın şöyle göstereyim mesela size. Bakın.
Yaseminli yeşil çay mesela. Şu 33 lira. Ve her şeyimi oradan alıyorum. Tahinimi falan. Güzel gerçekten. Ben başka bir şey alacak mıydım? Aa, ekmek almam lazım. Nereden alacağız ekmeği? Of ya, tekrar BİM'e mi gitmem lazım şimdi benim? Ya canlarım, vallahi yoruldum. Başka nereden alabilirim? Ya bu taraftan da alırım, tamam. Kararsız kaldım. <laughs> Ay, eve bir atsam kendimi canlarım. Günlerce çıkmayacağım. Hadi birazdan görüşürüz. Ekmeğimizi de artık altta. Ah be Eko, ah. Alttaki marketten alacağız artık. Yemeğimiz var bu akşam canlarım. Canlarım maşallah deyin, yani ben kolay kolay hastalanmam. Ama işte bu uykusuzluk beni mahvetti. Mehmet, kabak ne kadar? Bal kabağı.
50 lira kilo.
Gelsene be. Burası benim manavım. Ay çok seviyorum burayı. Ay çok severim bal kabağını. Mehmet mesela şu ne kadar tutuyor?
3 kilo gelse 150 lira falan.
Oh maşallah. Canlarım bir saniye dönüyorum. Ay canlarım. Aldım. Ama kabak pahalı geldi bana ya, bal kabağı. Şu küçük arabalarda satanlar daha uygun fiyata satıyorlar. Bu daha önceden oradan alışveriş yapıyordum da bu bana biraz pahalı. Artık pek şey yapmıyorum. Yani ufak tefek şeyler alıyorum. Mesela brokoli, Brüksel lahanası. Bunları hiç ihmal etmezdim canlarım. Ne olmuş böyle yahu? Oo, çok fazla. Ah. En iyi yiyecek yine tavuk canlarım. Vallahi. Ay. Kırmızı turp aldım biraz. Kırmızı turbu seviyorum. Yemeklerin yanında. Ah ah, çocuklarım da ağzının tadını biliyor. Çengelköy salatalık olmazsa yemiyorlar canlarım. Onlar için biraz Çengelköy aldım. Şuradan ekmeğimizi de alalım. Ay. <coughs> Dediğim gibi canlarım, ben kolay kolay hastalanmam ama uykusuz kaldım ya bu alt kattakiler yüzünden. Ay. Millet yorgan döşek yatıyor. Ben yine iyiyim yani. Oh. Müthiş derecede bir rüzgar var. Çok fena. Oh. Yoktu ben çıkarken. Ama şu anda oh. Evet, evimizin oraya geldik. Hah. Canlarım, birazdan görüşürüz. Canlarım, şu da var. Yani neden gıcık kaptım bir de biliyor musunuz bu tadilat olayına? Şimdi Hatice Hanım'dan önceki yönetici zaten hiçbir şey yapmadı. Apartmana da çok zarar verdi. <coughs> Usulsüz tesisat değişikliği yapıyor. Yani usulsüz bir şekilde boruyu bir yerlere, ne yapıyorsa artık, mutfak ve banyo giderini o şekilde olmaması gerekiyormuş. Şimdi onun yaptığının bedelini bize ödetmeye çalışıyorlar. Daire başına neymiş efendim? Onca tadilat yaptı. O kadarını yapamıyor. Apartmandan para dileniyor. Apartmanda sevmediğimiz tipler zaten bunlar. Ondan sonra 16.500 lira tutuyor bakın. 500'er lira daire başına istiyorlar. Eski yöneticinin hatası o usulsüz tesisat yapıyor. O benim hatam değil. Yani bunu vermek zorunda da değilim, vermeyeceğim zaten. Sonuçta bu benim hatam değil. Avukatıma da babama da danıştım zaten. Yok verme kesinlikle dediler. Ben 500 lirasında da değilim ama niye vereyim canım? Ona bakarsanız benim de tentem yeni yapıldığı zaman balkondaki tentem yukarıdan sigaralar atıldı ve yakıldı. O zaman benim de tentemi yaptıracaksınız. Madem öyle. Ya saçmalıyorlar canlarım. Gerçekten saçmalıyorlar. Ya bu kadarı çok fazla artık. O kadar tadilatı yaptın yani, onu da yap. Bana ne senin banyondan ya?
Eski yöneticinin yaptığı bir hata o. Yani bunun bedelini sen bize ödetemezsin. Yasal değil zaten. Ay ne bileyim canlarım ya, sesleri duyuyorsunuz. Bunlar en az olanı yani. En az gürültü bunlar. Gına geldi ya. Gerçekten gına geldi. Oh. Ay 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 canlarım. Uykusuzluk çok etkiliyor yani. Ay annemle de bugün tam oturamadık. Kardeşime gitmiş, oradan geldi buraya. Benim de dışarı çıkmam gerekti çünkü gürültü varken çocuklarım evde yalnız kalamıyor. Ay canım poğaça istiyor ya. Yarın bir poğaça yapsak. Ay bir de şu şeyi sarmam lazım canlarım. Lahanayı sarmam lazım. <laughs> Vallahi oh. Boğazım daha iyi ama sesim biraz değişik işte. Olsun, o da geçer. Millet yorgan döşek yatıyor günlerce. Oh canlarım. Biraz da halsizlik var. Ama dinlenemiyorum canlarım. Önceden de geç yatıyordum ama uyuyordum ben yani. Ama gürültü nasıl olur göstereceğim ben onlara. <laughs> Hayatımda hiç yapmadığım şeyi yapacağım. Oh. Evet canlarım. Ay. Birazdan görüşürüz. Canlarım tekrar merhaba, geldim evime. Of, gerçekten bıktım artık ya, sıkıldım. Duyacaksınız şimdi. Bir de şimdi zıtlaştık ya. İnadına güm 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 yapıyorlar ama bir yerleşsinler, ben bilirim yapacağımı. Bak ses nasıl olur. Ses nasıl olur göstereceğim ben onlara. Ay ay. Ay bir kahve yapayım da kendime geleyim canlarım ya. Vallahi billahi şunları aldım. Halktan'dan Yaseminli yeşil çay. Ah. Kış çayı aldım canlarım. Ah. Rezen aldım. Bulunsun evde. Ay. İyi oluyor canlarım ya. Kış çayı filan. Of. Kırmızı turp aldım. Yemekte seviyorum canlarım.
Ay. Boğazım daha iyi de canlarım. Uykusuzluk var. Yani ben bu konuda nazlı bir insan değilimdir böyle. Şey nasıl derler? Ay böyle mıy mıy bir insan değilimdir yani. Ay hastayım. Ay. Ay şuram ağrıyor, buram ağrıyor. Ay kolay kolay da hastalanmam canlarım ama işte uykusuzluk beni mahvediyor yani. Başka hiçbir şey değil. Uykusuzluk. Ah. Ay. Barbunya aldım canlarım. Ceviz aldım. Cevizlerimi kırdım. Yerleştirdim. Ay bir iyileşeyim de şu salonu şurasını burasını bir toparlayayım. Ay. Oh. Vallahi canlarım ya, ben biraz bol kahve koyarım. Duru kahveyi sevmiyorum canlarım. <laughs> Bir sürü fincan var. Ama ben ne yapıyorum? Sizin çılgın Angel'ınız bunlarla içmeyi seviyor. Ay. Evet, kahvemiz olsun. Ay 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 ay. Toparlanacak çok şey var canlarım. Ah. Burnum akıyor işte, affedersiniz. Yani burun akıntısı beni mahvediyor. Yoksa ah. Ay şunları da yerine koyayım. Yani en azından şu saklama aparatları çok güzel. Açıp kullanıp tekrar kapatabiliyorsunuz. Ah. Ay yani bir zahmet bitsin artık. Dayanamıyorum canlarım, yani uykusuzum. Sizler ne yapıyorsunuz canlarım? Dediğim gibi bugün yemeğimiz var.
Oh, o konuda rahatım bugün canlarım. Neymiş böyle? Ay burasını da bir toplayayım. Bugün hiçbir şey yapmadım canlarım. Zaten uyuyamadım, moralim bozuldu. Kalktım bir kahve falan içtim. Arkasından annem geldi, gittim faturayı yatırmak için. İşlerimi hallettim. Ay. Bakın bunu ben yapmıştım canlarım. Bu bir fincan. <laughs> Ay benim Noel babam da oradan bakıyor. Kitaplarım canlarım. Tabii ki en önemli kitabım. Yani. Ay bu da Angel'ımız. Evet canlarım, kahvemiz oldu. Ay. Heh, şöyle bol köpüklü olmalı. Yani bitene kadar köpüklü olmalı içerken. Ay canım kahvem. <laughs> Evet, akşama canlı yayınımız için sabırsızlanıyorum canlarım. Bir an önce başlasa da. Ay karşımda olsanız vallahi özlüyorum. Of. Ekrem olmadı bu sefer saçlarım. Olmadı olmadı. Sigaramı içeyim, kahvemi içeyim. Acıktım canlarım ama kahvesiz de duramıyorum. Bir an önce gideyim geleyim diye kahvemi tam bitiremedim annem gelince, çünkü kadının da gecikmemesi lazım eve. Ay bakalım. Bu akşam nerede yapacağız canlı yayınımızı? Ah şu router'ı. Ay bak bugün router'a bakacaktım ama acelem vardı annem evde diye. Şimdi canlarım aşağıda gürültü olduğu için çocukları yalnız bırakamıyorum. O yüzden annem durdu yanlarında. Şu lanet olası gürültü bir bitse.
Oh, rutur alınca her yerde yapacağız. Evin her yerinde yapacağız da. Bakalım artık bu gece de bir yer düşünürüz. <laughs> Ay canlarım. <coughs> Tam bitti geçti derken şu olana bakın. Yani ben toparlarım kendimi. Ben çabuk toparlarım canlarım. Yeter ki uyuyabileyim. Bir bitse şu lanet olası. Ah. Ay ay ay. Bakalım canlarım. Çocuğum çok panik yapıyor ya. Ona üzülüyorum. Alex. Bakın oradan oraya, oradan oraya. Neyse canlarım. Ay ben bitireyim şimdi. Kahvemi içeyim. Ah, bu arada da vlogumuzu editleyelim. Ya bazı kişiler blok diyor. Blok değil. Viyana'nın, Venedik'in V'si. Vlog, vlog. Blok değil, vlog. Ay. Ay. Semiham erken bekliyorum bu akşam seni. Güzel bir canlı yayın olacak yine canlarım. Akşama görüşmek üzere. Angel'ınız kahvesini içsin, sigarasını içsin. Ondan sonra da ham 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 yemeğini yesin. Tamam mı? Akşama da görüşürüz. Benim bir tanelerim. Musmutlu bir akşam diliyorum size. Angel'lı dakikalar, saatler diliyorum sizlere. Kendinize çok iyi bakınız efendim. Hepiniz ayrı ayrı seviliyorsunuz. Kocaman öpücükler. İyi bakın kendinize. Akşam tam saat 22'de buluşmak üzere. Bay bay bir tanelerim.